Sizlerle birlikte ayna deneyimizin son gününe geldik arkadaşlar. Bugün ayna deneyimizin son günündeyiz. Arkadaşlar eee, artık gördüğünüz gibi şu taraf yırtıldı. Şu taraf komple gitti neredeyse. Eee, bugün hiç karalamayacağım. Karalasam her yer gidecek çünkü. Direkt şu, direkt şu olacak arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada yansıması çıkıyor. Siz tam göremiyorsunuz ama ben videodan önce baktım. Yansıması çıkıyor. Yani normal ayna gibi oldu arkadaşlar. Peki ben şunu yapayım. Bugün yine bir tane daha videomuz gel videomuz gelecek arkadaşlar. Ee, sizleri seviyorum. Lütfen videolarımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Like atıp abone olursanız böyle videolarımızın devamı gelebilir. Görüyorum ki videolarımızı görüyorsunuz. Görüntülenme sayımız fazla ama hiç like atıp abone olmuyorsunuz. Şu an kanalım nerede? Sıfır abone. Yani like'larımız yine de birazcık var ama lütfen videolarımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Siz like atıp abone olmanız için de aslında bu videoları çekiyorum. Siz like atıp abone olmayınca ben üzülüyorum. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Videolarımızın devamı gelecek. Bugün de bir tane daha videomuz gelecek. Hoşça kalın, mutlu kalın.